Arkadaşlar merhaba, İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle yabancılara Türkçe öğretimi etkinliklerini konuşacağız. Bir etkinliğim var fakat etkinliğe geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz etkinliğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, İki Öğretmen Bir Kitap kanalının yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yabancılara Türkçe öğretiminde şimdiki zaman etkinliklerini konuşacağız ve bir etkinliği birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Bir geniş zamandaki gibi değil ya da bir görülen geçmiş zamandaki gibi değil. Bir de arkadaşlar A1 evreni dediğimiz bir şey vardır. A1'de insanlar dününü yarınını değil sadece bugün ürünler iki zamanı öğrendiğinde hem bugün yapmak istediklerini söyleyecek hem yakın zamanlı planlarından bahsedebilecek size ve hem de genel olarak rutinlerinde bilecek. Çünkü şimdi her sabah duş alıyorum dediğinizde siz hem bir geniş zaman cümlesi kurmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda şu an duş alıyorum dediğinizde şimdiki şu anki zamanın, işte yarın Ankara'ya gidiyorum dediğinizde bak gelecek zaman, üç farklı zamanı sadece bu ifadeyle, bu ekle verebiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman şimdiki zaman ne kadar önemli olduğunu anladıysak etkinliğimize geçelim. Şimdi çocuğa bazı temel fiilleri öğrettiniz. Almak, vermek, işte beklemek, yürümek, yemek, içmek gibi ve buna dair bir oyun oluşturdunuz. Bakın daha önceki etkinliğimizi izlediyseniz eğer İki Öğretmen Bir Kitap Blogspot adresinde Yabancılara Türkçe Öğretimi etkinliklerin başlıkları altında ben size etkinlikler hazırladığımı anlatmıştım arkadaşlar. Burada pek çok etkinliği bulabiliyorsunuz. Daha önceki videomuzu izlemediyseniz tanışma oyunumuzun nasıl oynandığını sağ taraftaki linkten görebilirsiniz. Şimdi bugün sizinle şimdiki zamanın oyunlarına bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bununla başlayalım. Bu oyunlar arkadaşlar açık kaynak kodlu. Sizler de istediğiniz gibi değişiklik yapabiliyorsunuz. Benim oyunlarımı da herhangi bir ücret beklemiyorum ben sizden. Oynatabilirsiniz sınıflarınızda. Ben daha önce bunları oynattım. Çocukların da çok hoşuna gitti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi bu bir quiz show arkadaşlar. Bunun farklı modları da var. Kutuyu açma, test, uçak vesaire şeklinde de oynayabiliyorsunuz. Ama bu oyun quiz show'a yakıştı. Şöyle başlatıyorum arkadaşım. Dediğim gibi bu normalde böyle çok güzel işte sesler, renklerle falan harika bir oyun. Şimdi bakın burada piyano zaten uluslararası, yani bütün dillerde aynı. Ne yapıyor olabilir? Müzik değil bu, yemek değil ama piyano çalıyor. Da işte ne yapıyor? Bakın kitap kelimesini öğrendiyse zaten ilk derslerde öğreniyor bunu. Kitap okuyor. Okuyor kelimesini de verdik mi? Okuyor. Göre göre yanlış yaptıkça tekrar yapa yapa eğlenceli şekilde temel fiillerimizi, günlük yaşamda kullandığımız fiilleri öğrenecek. Yine bakın mesela basketbolu izliyor ama burada bir NBA şeyi yapmadım. Basketbol oynuyor derken bir NBA resmi koymadım. İşte Türk bayrağını koydum. A millilerimizin 12 dev adamımızın bir şeyini koydum buraya. Gerçi genç takım galiba. Basketbol oynuyor.
Göre hemen işaretledi arkadaşlar. Bir başka oyunumuza geçeceğiz şimdi. Bakın burada bonus round oldu. 3-4 sorudan sonra bonus round oluyor. Şöyle kartlar geliyor. 100 puan, 50 puan, eksi puan, 200 puan. Gelen çocuğu seçtirirsiniz bunlardan bir tanesini. Takip edebilir gözüyle. Arkasını dönebilir. Bir tanesini seçti diyelim ki bakın artı 100 puan alacağım ben bu soru için. Bakalım sorumuz neymiş? Şu anda 449 puanım var. Bu arada sorular bittikten sonra bakın 9 sorumuz var toplamda. Bir de puan grafiği bize çıkacak. Bakın sarışın kız ne yapıyor? Daha sonraki etkinliğimizde insan vücudunu, renkleri konuşacağımız için ben kasten bu rengi tercih ettim. Ne yapıyor bu kız? Özne bakın sarışın kız. Ne yapıyor bu kız? Şarkı mı söylüyor, müzik mi dinliyor, konsere mi gidiyor? Müzik dinliyor diyeceğiz, işaretleyeceğiz. Bundan sonrasını bilerek yanlış yapayım sizin için. Şöyle bakın art bonusumuzu da aldık. Diyelim ki bir öğrenci geldi. Adam ne yapıyor? Oturuyor, yatıyor, okuyor. Oturuyor yerine yanlışlıkla benzeyen bir morfemde olduğu için okuyora tıkladı mesela. Sonra böyle yanlış diye size puanınızı da siliyor. Bakın doğrusunu da veriyor sonra. Oturuyor, bunun doğrusu olacaktı diye. Sonra devam edelim. Yaşlı adam ne yapıyor? Bakın yine kültürümüze dair bir şey verdik. Burada bunlar hemşire, hemşire bir meslekti. Bunu da öğrenecek zaten çocuk. Hemşireyle konuşuyor, yemek yiyor, ayağa kalkıyor. Şimdi yemek yemediğini anlayabilir. Ayağa kalkıyoru tam anlamaz ama ayağın ne olduğunu gösterdiğinizde, kalkmayı gösterdiğinizde onu derler. Ya, diyelim ki yine anlamadı. %50-50'ye gireriz arkadaşlar. Bakın iki seçenek arasında kaldı. Hemen hemşireyle konuşuyor dersiniz. İşaretini yapar ve doğru cevabı alır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sorularımız ilerliyor. Ben biraz hızlı çözüyorum arkadaşlar. Etkinliğin mantığını anlamanız açısından. Siz videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz eğer öğrenciyseniz. Eğer öğretmenseniz yine burada 736 puan verdi. Soru 7 ile devam ediyoruz. Ahmet Bey ne yapıyor? Bakın bir ağaç. Ağaç dikiyor, film izliyor, telefonla konuşuyor. Şimdi ağacı gördüğü anda ağacı işaretleyebilir ama ağaç dikmek başka bir fiilse bir yandan bu adam başka bir şey yapıyor. Telefonla konuşuyor değil mi? O zaman bunu işaretlemesini isteyeceğiz. İşte böyle detaylar önemli arkadaşlar. Özellikle sosyal medyada bol bol dolaşan ve güncelliğini koruyan caps dediğimiz ifadeler oluyor. Onları kullanırsanız, eğer sınıfınızda herhangi bir problem yoksa çocukların kendi arasındaki fotoğraflarını da kullanabilirsiniz. Bakın bu resim mesela çok iyi bir resim olmamış çünkü Amerikan. Bu Wordwall'ın bir özelliği de buradan siz resimleri de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın son soruya geldik arkadaşlar. Son soruda çocuklar ne yapıyorlar şu an? Oyun oynuyorlar dedik.
Ve etkinliğin sonuna geldik. Etkinliğin sonuna geldikten sonra size tam bir puan veriyor. Yani toplam puanınız zaman puanıyla birlikte 1091 puan. Ve sonrasında oyun tamamlanıyor ve size böyle bir ekrana veriyor. Skor tablosuna bakalım. Eskiden bu oyunu çözenler ne yapmışlar? Bakın Alax, Rüstün, Abot, Türkçe sınıfı, Vart vesaire, bunlar daha önce bu oyunu oynayan arkadaşlarımız olmuş. Biz de kendi ismimizi yazalım. Diyelim ki sürdür dedik, geri dedik. Buradan isminizi de rahatlıkla yazabiliyorsunuz arkadaşlar skor tablosuna. Şimdi oyunu var. Burada test çözdük arkadaşlar aslında ama çok eğlenceli olduğu için hiç testmiş gibi gelmedi bize. Diğer bir etkinliğimiz ise şimdiki zaman o ne yapıyor? Bakalım burada ne göreceğiz? Burada eşleşen çiftler, eşleştirmeler, eşleştirmeyi bulmalar şeklinde farklı oyunlar oynayabiliyorsunuz. Ya da balon patlatma gibi, test gibi farklı modları var bunun arkadaşlar. Farklı modlarda aynı oyunu oynatıp çocuklarda bilginin daha kalıcı olmasını da sağlayabilirsiniz. Biraz internetim yavaş, kusura bakmayın. Evet, şimdi açıldı. Şimdi burada iki tane kartın aynı olması gerekiyor. Yani bir görsel ve bir kelime aynı anda denk gelecek. Mesela geliyor. Bakıyoruz. Ayağa kalkıyor. Bakın bunlar eş değil. Hem dilimizde olan hem de yabancı dillerde olan bazı kelimeler vardır. Bunları kullandığınızda mesela otobüs gibi çocuk dili anladığını fark edecek arkadaşlar. Hoşuna gidecek. Bunlara transparan kelimeler diyorlar. Yani iki dilde de var.
Evet, bugün yabancılara Türkçe öğretiminde iki farklı şimdiki zaman oyununu gördük. Bir tanesinde test çözdük, bir tanesinde de kelimeleri ve görselleri eşleştirdik arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kanalımıza abone olmayı, bize arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.